Merhaba arkadaşlar, Bitcoin güncel analizi için karşınızdayım. Şimdi Bitcoin'de yatay e, fiyatlanma hala devam etmekte. Haftalık grafiğe baktığımızda üç tane kararsız mum görüyoruz şu an. Yarın haftalık kapanış e, olacak. E, hala bu bölge arasında sıkışmış bir şekilde yatay olarak e, devam ediyor. Herhangi bir yöne patlama gerçekleşmedi. Günlük grafiğe bakalım. Şimdi günlük grafiğimizde de fiyatları önceki analizimizde belirlemiştik arkadaşlar. Şöyle açacak olursam üst taraftaki direnç bölgemiz vardı. yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesi bizim için haftalıkta da önemli bir direnç bölgesiydi. Hatırlarsınız ki. Şimdi şu bölgede de bir destek bölgemiz var. Silinmiş. Onu ben tekrar şöyle koyalım. yirmi yedi bin beş yüz yetmiş, yirmi yedi bin beş yüz elli seviyesi de önemli destek konumunda şu an. Bunu da destek diye tekrar işaretleyelim. Ee, şimdi arkadaşlar bu destek bölgesi kırıldığı takdirde ben fiyatın yirmi altı bin altı yüzlü rakamları, yani şu destek bölgesine kadar e, inmesi konusunda bir düşüncem var. Fakat şurada bakın sarı bir ending channel formasyonu oluşacağı için ona geldiğinde, bu sarı alt banda geldiğinde de mutlaka takip etmemiz lazım, dikkat etmemiz lazım. dört saatliğe bakalım. Çok fazla hareket olmadığı için daha kısa zaman dilimlerinde inceleyelim. Şimdi öncelikle dört saatlikte heh, burada imiş. Şunu silelim, iki tane olmuş, pardon. <clears throat> Şimdi dört saatlikte daha önce yaptığımız analizde destekten e, yükselişine başlarsa yine direnç bölgesine kadar yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyelerine kadar yükseliş olur demiştik. Eğer destek altında kapanış gelirse yirmi altı bin altı yüzlere doğru ilerleriz, düşeriz demiştik. Henüz e, şu an desteğini bu bölgeden almış görünüyor arkadaşlar. Oldukça kuvvetli bir bölge. Yani bir tarafa patlamadan çok böyle net bir şey konuşmak da yanlış olur ama şöyle saatliğe de bakalım. Şimdi saatlikte yani kısa zaman dilimindeki e, şunu çizmek istiyorum. Burada kırılan bir direnç çizgimiz var. Fakat şu an destek vazifesi görüyor bize. Ben bunu Şöyle şey yapalım arkadaşlar, pardon. Direnç çizgimizdi bu bizim. Desteğe şu an gelirse destek görevi görecektir. Bir de şuradan bir destek çizgisi çizmek istiyorum. Şu dipleri birleştirerek. Şu bölge, şu bölge ikisinin kesiştiği yer tepki verebilecek e, görüntüde arkadaşlar. Bir de şunu çizecek olursak bunu da takip etmekte fayda var. Yani kısa zam-, kısa zaman diliminde e, küçük işlemler, küçük vurkaçlar yapan arkadaşlar için çiziyorum bunları. Şimdi burada da bir destek çizgimiz var. Aynı zamanda H birde bakın şu bölgede önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor aslında. Oldukça çalışan bir seviye. Şöyle gösterelim. Yani burası da bir destek kanalı olarak çalışabilir. Şimdi arkadaşlar şuradaki yükselişe bir Fibonacci baktığımızda şuradan kalkmış bir hareket var. Bakın şu gösterdiğim destek bölgesi, şöyle büyütmek istiyorum. Destek kanalı ve destek çizgisi. Yani şuralar altmış bir nokta sekiz. Son çıkan H bir hareketindeki altmış bir nokta sekiz seviyesi. E, bu seviyeye gelirse yani çok az kalmış aslında. Hafif yaklaşmış, yirmi yedi dokuz yüz seksen sekize kadar gelmiş ama e, altmış bir nokta sekiz yani şurası dokuz yüz yetmiş beş, dokuz yüz yetmiş beş, dokuz yüz yetmiş dört seviyeleri. Bu bölgenin tepki verebilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Eğer bu bölge altına sarkarsa yetmiş sekiz nokta altı ve şu destek çizgisinin birleştiği yer takip edilebilir. Yani bu bölgelerden bir hareketlilik, bir alım gelme ihtimali var arkadaşlar. M on beşte, ah pardon, M on beşte bir şey var mı? Ona bakalım. Şimdi M on beşte şu, şunu bir kırabilir mi? Kırarsa yani çok da fazla çıkacağını düşünmüyorum ama bunu takip edebiliriz. Bir direnç çizgimiz var. Bu takip edilebilir arkadaşlar. Ama burada bir omuz baş omuz yapma ihtimali de var. Ona da dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Analiz son çizgimizi atalım arkadaşlar. Bir sonraki analizimizde buradan itibaren takibini gerçekleştiririz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.